Kafa Topu Eki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte 100 tane Vega kartı alacağız. Şu anda elimizde 1558 tane Vega kartı varmış. Bu 100 taneyi de aldıktan sonra 1658 tane Vega kartımız olacak. Şu anda gelen kutumuzda 100 tane Vega kartımız duruyor. Onun dışında 5 Vega kartı buradan geliyormuş. Menajer paraları, altınlar, elmaslar falan filan, en altta da paketlerimiz varmış. Nereden geldi bunlar? Şöyle göstereyim. Destansı hücum etkinliği ve puan festivali etkinliklerinden geldi. Henüz daha tamamlamadım. 2x reklamların tekrar açılmasını bekliyorum. Açıldığında tamamlayacağım arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şudur o da, bu destansı hücum etkinliği 100 tane Vega kartı veren etkinliğe benim ilk defa girişim oluyor. Neden? Çünkü bu etkinlikte şart koyuyorlar arkadaşlar. Başta diyorlar ki işte şu iki karakterden sende varsa ve bu karakterler 7. seviyeyse öyle girebilirsin diyorlar. Ve genelde bu karakterlerde çok yüksek karakterler oluyor. İşte destansılar falan oluyor. Bu sefer ne istemişti? Mystic Panda ile arkadaşlar ölümcül zombi istemişti. Ölümcül zombi Allah'tan ikinci seviye hali yetti. Sıkıntı olmadı yani 7. seviye halini istemedi. İsteseydi yine giremeyecektik. Yani bu etkinliğin geldiği neredeyse bir yıl kadar oldu belki, yani bir yıl olduğunu bilmiyorum ama Vega geldiğinden beri bu etkinlik var arkadaşlar. Vega karakteri ne zaman geldi? Tam hatırlamıyorum ama çok uzun bir zaman oldu. O zamandan beri bu etkinlik var ve ben ilk defa girebiliyorum bu etkinliğe. Neden? Önüne çünkü çok saçma sapan şeyler koyuyorlar. Şartlar koyuyorlar. Böyle olunca etkinliğe giremedik. Hile de yapmadığımız için maalesef ki giremedik. Sadece işte ekran çoğaltmadır, odur budur. Onlarla kasan arkadaşlarımız rahat bir şekilde girdiler. Vegalarını aldılar ve 7. seviyelere kadar da yükselttiler. Yapacak bir şey yok. Onlara hiçbir şey demiyorum. Bu oyun buna karşı hiçbir önlem almıyorsa onlar da yapar yani. Kimse gelip bir şey diyemez. Yani bunca zamandır, yani şöyle düşünün, kendi oyununuz var. Bu oyuna etkinlik getiriyorsunuz ve etkinliğinize bir yıl boyunca hile yapmayan hiçbir oyuncu giremiyor. Yani bu bence bir oyun için büyük bir utanç tablosudur arkadaşlar. Sonunda <laughs> girebildik bir yıl aradan sonra ve 100 tane Vega kartını hemen şimdi sizlerle birlikte alıyoruz. 5 tane Vega kartı da puan ustasından gelmiş bulunuyor. Toplamda 1663 tane Vega kartımız oldu. Onun dışında diğer bir utanç tablosu da şu arkadaşlar. Vega geldiğinden beri sürekli hile yapmayan birisi 1663 kart kadar topluyormuş. Aşağı yukarı 200-300 kart oynar yani. Hani bazı zamanlar takımlardan şey alamadım. Vega kartı alamadım. Bazı zamanlar etkinliklerden alamadım falan filan. Onları da eklersek hadi 500 kart olsun. Bunca zamandır Vega'yı hile yapmayan hiçbir oyuncu açamamış durumda. Hala sürüyor yani bu. O şekilde. Onun dışında paketlerimiz falan var. Almadan önce sezon biletinden şöyle %5'lik bir bonusumuz var. Onu bir alalım. Hızlıca şimdi paketlerimizi alabiliriz arkadaşlar. Yani oyunu zorlaştırıp oyuncuları daha fazla oyunda tutma gibi saçma sapan bir amaçları var arkadaşlar ve tutmuyor da. Şu anda oyunun halini görüyoruz. Oyuncu bulamıyor ya. Eşleştirmede oyuncu bulamıyoruz. Çünkü bot geliyor karşımıza sürekli. Hala da bu politikaya devam ediyorlar. Yani oyunu eleştire eleştire yerin dibine soktuk. Ben de biliyorum ama yapacak bir şey yok. Gerçekleri konuşuyoruz arkadaşlar. Durduk yerde oyunu kötüleme gibi bir amacım yok. Gerçekler bunlar maalesef ki. Menajer paramız 31.000'e ulaşmış. 40 elmas, 30 elmas, 20 elmas, 11.839 elmas, 20.000 altın, 25.000 altın, bir tane efsanevi paket. Hızlıca seni de açalım. 24 tane kart alabiliyormuşuz. Evet. Kartlarımızı aldık. 10 tane elmas buradan geldi. Bir tane efsanevi karakter paketi efsanevi. 13 kart da buradan alıyoruz. Şimdi hızlıca maçlarımıza gireceğiz. Girmeden önce ufak bir takviye alsak iyi olur. Neden iyi olur? Çünkü bu arada böyle bir etkinlik gelmiş. Bu etkinliğe özel video çekebilirim arkadaşlar. Henüz daha çekmedim. Belki yarın çekerim. Ya da çekmesem mi ki ya? Bilemedim. <laughs> Yani görünüyor zaten. Yani farklı etkinlik geldiğinde genelde videosunu çekiyordum da hani bu etkinlikte işte 10'ar tane kart veriyor günlük olarak. Bakarız artık. Şu an çekme <laughs> hevesim kaçtı öyle deyince. Puan Festivali'nde buraya kadar geldim. Destansı hücumda buraya kadar geldim. Şu ultrayı almak istiyorum. Ve buradaki mega paket artı ultra paketi de almak istiyorum. O yüzden birazcık takviye alalım hızlıca ve sizlerle birlikte maçlarımıza girelim arkadaşlar. 6 kat takviye alsak güzel olabilirdi. Fakat 600 menajeri ona ödemek istemiyorum şu anda. Ama 2 kat taraftar artı 3 kat puan yetmeyecek ama <laughs> biraz da olsa katkı sağlayacak arkadaşlar.
O şekilde yeni maçlarımıza giriyoruz. O şekilde. Haydi bakalım kim geliyor karşımıza. Bir adet Flash Punk geldi. Bedri Kral. Oyun her zamanki gibi bizi sağ tarafa attı. Şu oyunda artık eleştirilmeyecek bir şey görmek istiyorum ya. Bir kere de hani sevinelim şu oyunda. Diyelim helal olsun diyelim Masomo ya. Yaptınız diyelim. Bir şey yaptınız diyelim. Maalesef ki diyemiyoruz arkadaşlar. Bu gidişle de der miyiz <laughs> bilmiyorum artık. Pek diyecek gibi durmuyoruz. Akıncı Viking kostümlü bir Flashbang geldi bu arada. İlk golümüzü attık. Bir saniye arkadaşlar. Konum değiştiriyorum. Tamamdır. <laughs> Rahat edemedim az önceki yerde. 2-1 oldu. 2-2 beraberliği yakaladık. Rakibimiz mobil oyuncu ve gayet güzel oynuyor. Tebrik ederim Bedri Kral. Şöyle bir canlansak iyi olacak. Ne oluyor? <laughs> Top altımıza girdi arkadaşlar. Ya sağ tarafa atmasa şu oyun bu kadar sıkıntı çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani yok, oynayamıyorum. Ben sağ tarafta oynayamıyorum abi. Atmasın beni bu oyun sağ tarafa. Yani Flashbank'a yeniliyoruz şu anda. Hani tamam, adam da iyi oynuyor bu arada. Hani sadece sağ tarafa bağlamamak gerekir. Ama ben sağda oynayamıyorum. Şu anda Flashbank'a oyunu vereceğiz gibi duruyor. Bakacağız artık. Son 24 saniye var. Az daha gidiyordu top. Abi top da içimizden geçiyor. Yani ben bu oyunda arkadaşlar harbi diyorum bırakmayı düşünmeye evresine gireceğim. Girersem de muhtemelen bırakacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani abi bir eleştirmeden bir şey video çekeyim ya. Eleştirilmeyecek bir alan bırakın artık ya. Her şeye laf etmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Yani oyuna girip eğlenelim diyoruz. Eğlenemiyoruz da. Giriyoruz sağ tarafa atıyor. Giriyoruz top içten geçiyor. Daha ne olsun? Bir oyunu bırakmamak için daha ne yapalım biz? Resmen oyunu kendi haline bırakmışlar arkadaşlar şu saatten sonra. Ben böyle görüyorum. Tek yaptıkları güncellemeler teklif kısmına oluyor. Oyuncuların para yatırabilecekleri kısımları oluyor. Onun dışında yapmıyorlar yani. 2-0. Devam ediyoruz. Var mı arkadaşlar çekmemi istediğiniz oyun ya? Gerçekten şu an hani bu oyun aşırı delirtti beni. Az önce yaklaşık bir saatlik etkinlik kasmıştım işte bu 100 kart Vega falan filan onları alabilmek için. O zaman da ayrı delirdim zaten. Defalarca üst üste makro geldi. Yani bir ara sadece makro veya bot geliyordu. Normal oyuncu gelmedi arkadaşlar. O şekilde. Yani bunlar birikiyor birikiyor, bir zaman sonra sabır taşırıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Adamlar resmen hani oyunu kendi <laughs> hallerine bırakmışlar ya, şaka gibi. Işık Kraliçesi geldi. Oyun bizi yine sağ tarafa attı. Ben sağ tarafta oynamayacağım abi bu oyunu. İsterse bot gelsin. Tekrar gir çık yaparız. Sağ tarafta oynamayacağım arkadaşlar. Daha fazla laf etmek istemiyorum artık. Devam ki. Hadi bak, sağ taraf sorununu çözdünüz. Bu sefer topun işten geçme derdi devam edecek. İşte oyundaki adaletsizlikler devam edecek. Birini çözecekler, bırakacaklar. Hani çözüyorlar da kolpadan çözüyorlar. Mesela bu topun işten geçme problemini defalarca çözdüler. Defalarca da tekrardan geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani çözüyorlar. Aradan biraz zaman geçiyor. Nasıl oluyorsa oyuna dokunduklarında <laughs> tekrardan top işten geçmeye başlıyor arkadaşlar. Yani güç dengelemesi yapıyorlar sanırım. İşte boyut boyut arttığında oyunun bütün mekaniği bozuluyor herhalde. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Evet, şu an karşımızda bir bot var. Bota kadar <laughs> düştük. Yapacak bir şey yok. Yok arkadaşlar, eski kafa topu 2 kalmadı ya gerçekten. Yani bitmiş. Artık cidden bitme evresine girmiş kafa topu 2. Ya bot ya makro. <laughs> Yani doğal seçilim oluyor arkadaşlar bu. Şimdi bu kadar makro kullanan olunca mobil oyuncular oyunu bırakıyorlar. Çok da haklılar yani adamlar. Bırakmayıp ne yapsınlar? Sen o kadar hesap kas. Karşına senden daha düşük güçlü bir makro gelsin. İçinden geçsin. Yani bu hangi adalet <laughs> kitabında yazar? Kim bunu adaletli diyebilir? Kimse. Çok büyük adaletsizlik hem de bir oyun için. Ama maalesef ki buna bir çözüm hala da getiremediler. İyi bir şey söyleyeceğim. 11 dakika, <laughs> 12 dakika olmuş videoyu başlattım. 12 dakika sonra iyi bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. O da şu. Hani artık iyi mi değil mi siz karar verin. Çok da iyi bir şey değil çünkü. Discord moderatörü var bir tane. Yeni bir Discord moderatörü. İsmi sanırım Rise'da arkadaşlar. Onunla konuştum. İşte bu makro olayını konuştum. Dedim böyle böyle artık sadece makro geliyor ya. 3 tane maçın 2 tanesinde makro geliyor. Buna dedim bir çözüm bulun.
Oyunda oyuncu bırakmayacaksınız dedim. Sağ olsun kendisi şöyle bir şey dedi. Ben dedi ekibe bildireceğim. Onlar yani oyunculardan geri dönüş olarak belki dedi bir çözüm bulabilirler bu olaya. Belki dedi. Oyun sağ tarafa attı. Yok abi, sağ tarafta oynamayacağım. Botla oynayacağım. Yine sağ tarafta oynamayacağım ben bu oyunu. Karşıma Jack gelsin. Oyun beni sağ tarafa alsın. Ben yine sağ tarafta oynamayacağım. İnat ettim ya. Yine de inat. <laughs> Evet, rakip bulmakla uğraşıyoruz. Yani dediğim gibi o moderatör arkadaşımız da işte dedi, kendisi de dedi zaten kesin bir şey söylemiyorum dedi. Ben dedi bildireceğim dedi, söyleyeceğim dedi işte. Ya belki dedi bir düzenleme yapabilirler. Yani zaten yapmaları gerekiyor. Yani bunu oyuncuların söylememesi bile gerekiyor. Hadi bir iki oyuncu söyledi, tamam. Geri dönüş olarak kabul edip, yani oyunculardan gelen bir geri dönüş olarak kabul edip bunu düzeltmeleri gerekiyor. Ama yok abi, yıllar oldu. Oyuncular kaç kere söylüyor bunu? Kaçtır söylüyorlar işte normal mobil oyuncular. Makro olmasın, makro olmasın, makro olmasın. İşte PC bilgisayar vs mobil eşitsizliği var. Bilgisayardan giren bilgisayarla eşleşsin, mobilden giren mobille eşleşsin tarzında. Bunlar yeni başlayan şeyler değil arkadaşlar. Bunlar çok uzun bir zamandır söyleniyor. Ama yok. Hiçbir türlü düzenleme yok. Ben de defalarca kez videolarımda dile getirdim. Artık hani dile getirmediğim videom <laughs> kalmayacak. O şekilde. Ama adamlar düzeltmedi. Umarım belki Rise moderatörümüzün söylemesiyle bir şeyler yaparlar. Öyle. Eskiden Rise Ramurt vardı. Discordçular bilir. Sağ olsun her türlü sorunu, yani önemliyse tabii ki söylüyordu arkadaşlar. Oyuncularla da gerçekten bayağı ilgileniyordu. Kendisi Masomo şirketinde staj yapıyormuş. O şekilde. Yani stajyer <laughs> çalışanlardan daha iyi arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Harbi diyorum, stajyer oyunu daha çok düşünüyordu arkadaşlar. Ama çalışanlardan tutun yönetime, oyunun sahibine kadar bu kadar düşünmüyor bence. Stajyer daha çok düşünüyordu. O şekilde şimdi 15 dakikaya da gelmişiz. Yeni maça girmeyeceğim. Genel olarak botlarla maç yaptık ama yapacak bir şey yok. Ben dedim sağ tarafta oynamayacağım. Eskiden bu kadar sağ tarafa atmıyordu bu arada arkadaşlar. Oyuna yine hani zorluk adı altında bir şeyler yapalım, oyuncuların canını sıkalım deyip sağ tarafta oynamayı arttırdılar büyük ihtimalle. Tabii bu olay herkesle farklı işliyor. İşte kimi sağda iyi oynamayı seviyor, kimi solda iyi oynamayı seviyor falan. Hatta bu videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Sağ taraf mı, sol taraf mı sizin için daha iyi diye. Bir bakarız oranlar nasıl gelecek. Hatta ben bununla alakalı bir de anket yapayım toplulukta. Merak ettim. Siz nasıl seviyorsunuz sağ tarafımı, sol tarafımı? Yani buna özel bir şey yapmaları lazım. Yani opsiyonel yapmaları lazım bu olayı. Maça girerken veya direkt olarak ayarlarda şuraya abi koyun. İşte sağ tarafta mı oynamak istiyorsun, sol tarafta mı? Solu seçtiğinde oyun durmadan seni sola atsın. Sağı seçtiğinde durmadan sağ tarafa atsın. Zaten simetrik olduğu için direkt aynalama görüntüsüyle, yani bunun programı yazılabilir. İşte iki taraf mesela sol tarafı istiyor. İki tarafa da sol taraf oynanır ama rakip olarak ikisinin karşısında da rakip sağ tarafta gözükür. Yani bunu da ben anlatayım. Programlama mantığında <laughs> ben anlatayım. Ne yapayım bilmiyorum. Yani yapılabilir bir şey bu. Ama maalesef ki yapmıyorlar. Sadece tekliflere güncelleme getiriyorlar. Çünkü parayı buradan vuruyorlar arkadaşlar ama parayı vurmak için önce bir oyuncu lazım. Oyuncunuzu kaybetmemeniz lazım sevgili ekip. Yapacak bir şey yok. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.